Melisa! İnanmıyorum, yine mi evini yıktın?
Niye?
Bıktım bu evi tekrar yapmaktan ya. Bıktım yani. Düzeltir misin? Düzeltmeyecek misin? Ah, daha çok yıktın ya. Yeter artık. Bıktım. Sana artık yeni bir çadır almanın zamanı geldi bence. Sana bir tane çadır alalım.
Yeah, yeah.
Telefonla sipariş verelim şimdi. Hadi gel, telefonun nerede? Burada. Gel bakalım Melisacığım. Al telefonunu hadi. Alo, yeni bir çadır istiyorum.
Yeni çadır istiyorum.
Bana bir tane çadır getirin lütfen.
Bana gideyim.
Kapat telefonu. Tamam, şimdi çadır siparişimizi verdik. Bakalım çadırımız ne zaman gelecek? Bekleyelim, bekleyelim. İçeride bekleyelim.
Kilo.
Gelmedi daha, bekliyoruz. Bekliyoruz çadırımızı.
Ay.
Aa, zil çaldı. Kim o de?
Kilo.
Çadırcı.
Aa, çadırcı gelmiş.
<laughs>
Aa, Melisa'nın çadır siparişi geldi. Hadi bakalım, getir içeri kuralım. Çadırımız nasılmış bakalım. Gel burada kuralım, gel. Buraya getir. Sevdin mi sen çadırını?
Evet. Şimdi
Hadi aç. Aç bakalım kutusunu.
açalım.
Açabiliyor musun?
Oy. Hı.
Baban yardım etsin mi?
Hı hı.
Çek kızım buradan. Bak burada.
Hadi babanla birlikte kurun çadırımızı.
Ay.
Aa!
Ay.
Ne çıkacak acaba içerisinden? İnanmıyorum.
Çıkart onları. Çıkart içinden kızım.
Onlar neymiş öyle? Aa! Sopalar çıktı.
Oy, çatı.
Tamam. Tamam, bunun içinde bir şey yok.
Çatı.
Bakalım. Aa, nasıl yapacaksınız bunu? Nasıl çadır bu böyle?
Bu ne ya?
Bu ne ya böyle?
Yapalım mı kızım?
Bu ne?
How.
Aa.
Beraber yapalım mı?
How. Evet. How.
Hadi beraber yapalım.
Bu ne? How.
Bakalım kutumuza nasıl olacakmış çadırımız.
Bunlar sopaları. Şimdi sopaları birleştireceğiz kızımla.
Çadırımız yapılınca böyle olacakmış.
Anne bak. Anne bak.
Bakayım anneciğim. Bakayım Melisa, ne o? Çadırın sopası. <laughs> Çadırın
Çadır.
Gel bakalım birleştirelim sopaları.
direkleri.
Gel sopaları birleştirelim.
Direklerini takacağız şimdi, böyle bir çadır elde edeceğiz. Sonra Melisa çadırında oynayacak. Artık yeter, ev yapmaktan yoruldum ben, bıktım artık. Desenleri de böyle olacak galiba.
Anne çocuklar böyle giyiyor değil mi anne?
Bakalım. Evet, bak desenlerine bak Melisa, burada böyle galiba bunlar koyun.
Evet.
Nasıl koyunmuş bu böyle? Çok enteresan. Bunlar da ağaçları, kaktüs ağaç, gökkuşakları var.
Ben de takacağım. Hey baba, ben takacağım. Beraber takalım.
Hadi tak bakalım.
Beraber takın babanla.
Ay, takamadım. Ay, takamadım ya.
Takamadın mı?
Hmm. Ay, takamadım.
Oy. Ya, bence ikisini de yere koy. Yerde tak.
Tamam.
Beraber takalım mı?
Hı hı.
Parmaklarına dikkat et.
Ay.
Melisa çok eğlenceli olacak.
Ay.
Evcilik oynayacağız çadırın içinde.
Ay. Oy.
<clears throat> Ya arkadaşlar şu evinin haline bakar mısınız ya? Ne hale getirdi evini. Ben her gün bu evi düzeltmekten, yapmaktan yoruldum, bıktım artık. Bu yüzden yeni çadır siparişi verdi Melisa kendisine. Çadırı geldi. Artık onunla oynayacak. Ben de ev yapmaktan kurtulmuş olacağım.
Evet. Gel takalım. Gel. Gel buraya kızım. Gel bu tarafa.
Bakalım nasıl takıyorlar.
Tut bakalım.
Aa, nereye geçiriyorsunuz onu ya?
İttir. Sopaların geçme yerleri var. İttir kızım.
Aa.
Ha. Tamam. Bir tanesini geçirdik. Geçirdik ama.
Of, Melisa çok yoruldu.
Bence ters geçiyor.
Aa, çatı.
Çatısı, evet. <laughs>
Çatı o.
Çatısı o.
<laughs>
Bu ne? Bu da altına mı gelecek matı? Ha, içine gelecek.
Matı. Aa, ben de sanıyordum. Ben sanıyordum.
Sen, sen ne sanıyordun?
Yaşasın. Evet. Ben sanıyordum artık. <laughs> Yaşasın.
Gel.
Aa.
Oo.
<laughs>
Gel kızım, ötekine geçirelim. Gel yanıma.
Ha.
Tut. Dur. Bekle.
Oy.
İttir. İttir. Bir daha ittir. Aferin kızım, bir daha ittir. İttir, ittir, ittir.
Ah, çok yoruldular.
Tamam. Yoruldun mu? Çok mu yoruldun?
Ah, çok yoruldu Melisa. Aa, çadırın kapısı.
Hadi öteki, öteki.
Kapısını gördüm.
Ötekini de. Ötekini de takalım şimdi.
Haydi bakalım, çadırın direklerini takıyoruz.
Tut bakalım bunu da. Dur, bekle. İttir şimdi. İttir. Bir daha. Bir daha.
Hmm.
Bir daha. Tamam.
Bakalım nasıl oluyor.
Şimdi ötekini de takalım.
Hmm. Çok büyük bir çadır galiba bu. Öyle mi?
Hı hı.
Evet.
Hmm.
Da. Aşağı. Yukarıya.
Bunu da takalım mı?
Hı hı.
Dur. Geçirelim burada. Evet. Bir saniye. İttir.
Düzeltelim baba. Hop.
Dur kızım. Heh, ittir şimdi. İttir, ittir, ittir. Tamam.
Bir. Düzeltebiliriz.
Evet.
Çatıyım olacak şimdi benim.
Evet, senin şimdi çadırın olacak.
Şimdi senin çadırın olacak kızım.
Ha.
Aa. Aa.
Çadır böyle olacak.
Ayakkabımı çıkartayım artık. Evime girebileyim artık.
Ayakkabılarını. Ama şimdi çıkartma, daha bitmedi.
Aa, bunu çıkartmayacağım dedim bana.
Evet, şimdi çıkartmayacaksın dedim. Çünkü çadırın bitsin. Ondan sonra çıkartacaksın ayakkabılarını, içine gireceksin.
Ama bu şey, bu oyuncakmış.
Nasıl bir oyuncak bu böyle?
<laughs>
Oyuncak değil bu bence. Bu bir çadır.
Evet.
<clears throat> İçine girip oynayacaksın.
Bu ne ya?
Bu ne ya?
Ne o? O ne biliyor musun? O çadırın altı.
Evet. Makilenmesin diye yaptı babam.
Kirlenmesin diye mi yaptı baban?
Evet.
Hmm.
Yağmur gelmesin diye yaptı.
Evet, yağmur gelmesin çadırına. Şimdi havalar soğuk, kış geldi. Yazın bu çadırını bahçeye kurabiliriz, değil mi Melisa?
Evet. Ama havaya soğuk.
Bahçede. Şu an havalar soğuk. Isınınca bahçeye kurarız. Bahçede oynayabilirsin.
Evet.
<laughs>
Evde kalabiliriz.
Evcilik oynayabilirsiniz. Evet, arkadaşların da gelir, hep birlikte oynarsınız.
Ay, sesim geldi bu.
Saçın mı geldi gözüne? Çek.
Çektim işte.
Tamam. Şimdi biz çadırımızı tamamlayalım. Gelelim. Çadırımızı bitirdik, tamamladık. Böyle bir çadır oldu. Kurulumu bitti. Bakalım. Arkasından da göstereyim. Böyle. Çok güzel bir çadır oldu Melisa'nın. Artık içine girip oynayabilir. Girecek misin içine?
Evet.
Hadi gir oyna bakalım biraz. Melisa, neredesin? Arkadaşlarımıza bay bay yapalım mı?
Evet.
Bay bay, hoşça kalın.
Bye bye.
Başka videolarda görüşmek üzere.
Ay, ayakkabımı çıkardım.
Sizi çok seviyoruz. Melisa ayakkabılarını çıkarmadan girmiş çadıra. Artık burası Melisa'nın evi. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.